Canlarım selam. 10. sınıf kardeşlerim, 2. dönem 1. yazılı 2. senaryomuza hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım yazılı haftasına bomba gibi, zımba gibi giriyorsundur. Ki biliyorsun senin için ilk önce yazılıya ön hazırlık, konu tekrarlı bir 24 tane mük soru çözmüştük. Ardından senaryo 1 ile MEB'e tamamen uygun 10 tane birbirinden özgün güzel, sınavda karşımıza gelmesi muhtemel sorudan oluşan 10 soruyu geberttik. Bugün ise senaryo 2'de yine birbirinden güzel 10 tane sorunu seninle beraber içinden geçeceğiz. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik. Hemen ben şuraya bir MFA yazayım. Şuraya da sınıfımı yazayım. 10 fen B'ydim. Numaramı 956 dedik. Hop şöyle birinci soruya ne yaptık? Girdik. Güzel bir polinomla başlıyoruz. Px bla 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 polinomunun sabit terimi 13. Güzel. İkinci dereceden bir polinom olduğuna göre k kaçtır? Dur. Demiş ki abi ikinci derecedenim. Abi burada üçüncü derece var. O zaman buranın olmaması gerekir ve burayı ne yapacağız? Sıfırlayacağız. Yaz. M eksi 3 eşittir sıfırdan. M ne geldi hocam? 3. Peki ikinci derecedensem. Şimdi bakıyorum başka x'li ifade burada var. O zaman buranın da neye eşit olması lazım? 2'ye. N eksi 2 eşittir 2'den. N'de ne bulduk hocam? 4. Bulduklarımızdan sonra polinom şu hale geldi. Bura gitti. 6 tane n yerine 4 koyduk. X kare. M yerine 3, n yerine 4 koyduk. Ne etti? 7 artı k. Sabit terim 13 ne demek? P0'ı bana adamcağız ne vermiş? 13. Hemen 0 koydun, 0 koydun. Neye eşitledim? Hocam 13'e. Bunlar gitti. 7'yi karşıya atarsak K'yı nur topu gibi ne bulacağız canlarım? 6 bulacağız. 10 puan cepte. Gel. Gel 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 gel. Geldim soru 2'ye. Ne demiş hocam? M 0'a eşit olmayacak kardeşim. Ayağını denk al diyor. Okey. 3x kare eksi mx eksi 2m 0 denklemi verildi. Kök içinde delta 2m olduğuna göre m kaçtır? Öğretmenim ben bir kere delta'nın ne olduğunu biliyorum. B kare eksi 4ac. Bu arkadaş benim B. Bu arkadaş A, bu da benim C. O zaman yazayım, delta eşittir eksi m'nin karesi eksi 4 çarpı A3. C'miz de ne hocam? Eksi 2m'den. Delta buradan m kare eksi 4 kere 3 12 artı 24m gibi bir ifade geldi. Gelsin hocam. Yerine yazıyorum. Kök içinde m'nin karesi artı 24 tane m eşittir 2m. Hocam ben burada kökten kurtulmak için ne yapmam lazım? Her tarafın güzelce karesini patlat. Sol taraf karekökten kurtuldu. M kare artı 24m. 2m'nin karesi 4 m kare. Bak şimdi. Herkesi karşıya at. 0 eşittir. 3 tane m kare eksi 24 m. Normalde 0 eşittir. Ne yapmamız lazım? 3m parantezinde m eksi 8. Buradan normalde 3m eşit 0'dan m bir 0 oluyor ama adam bana m 0 olmasın dedi. Geçtim. O zaman m buradan ne geldi güzel kardeşim? 8 geldi. Etti 20. Gel. Geldim hocam, soru 3'teyim. Tipik sınav sorusundayız bak. Tipik. Tipi tip gibi hatta öyle düşünmelisin. Px artı m eşittir 3x artı 4 polinomu verdi. Okey. X eksi 2 polinomunun x eksi 3m ile bölümünden dur. Şuraya kadar gel dur. Bunu ne yapıyordun? 0 eşitledin. X buradan ne geldi? 3m. Geldim bunu burada yerine yazdın. P 3m eksi 2 neymiş kalan? 10. Bitti. Bak bilgiyi böyle kullanacaksın. Bunu yazdım. Okey. Ne istiyor? P 5 kaçtır diyor. Nefes alamadım lan hocam. Gel şimdi. Benim polinomum neydi hocam polinomum? Bak şurada yazıyorum. P x artı m eşit 3x artı 4. Ben içerinin 3m eksi ne olmasını istiyorum? 2. Şöyle uzaklaştım. X artı m'yi 3m eksi 2 eşitle. M'yi karşıya atarsan diyor ki bana yukarıdaki polinomda eğer x yerine 2m eksi 2 yazarsan 3m eksi 2 elde edersin. Yaz bakalım. Şurada yazıyorum. P 2m eksi 2 artı m. Burada yazdıysak onu burada da yazmak zorundasın. 3 çarpı 2m eksi 2 artı 4. Şurası ne etti hocam gerçekten? Vallahi 3m eksi 2. Sağ taraf 6m eksi 6 artı 4'ten eksi 2. Öğretmenim ben bunun eşitliğini ne biliyorum sorunun başından? 10. 2'yi karşıya attın. 6'ya böldün. M'de ne geldi? Nur topu gibi 2. Bitti mi? Maalesef kanka. P5 isteniyor. Orijinal polinomu hatırla. Orada x yerine 2 koy. Ya pardon, m yerine 2 koy. X artı 2 eşittir 3x artı 4'tü. P5 olması için x'e ne pıtlatırsın? 3. Pıtlat hocam. Burada da 3 pıtlatırsan P5 3 kere 3 9. 4 daha eklersek cevabımız nur topu gibi ne gelecek canlarım? 13 gelecek. Koş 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 koş, benimle beraber koş. Geldik. Evet geldim dördüncü soruya. Eyvahlar olsun, çarpanlar ayırma. Biraz öğrencinin ayakları geri geri gider. Ama önümüzdeki yılda 11 olacaksın. AYT matematikte çarpanlar ayırmayı her yerde kullanıyoruz. En azından iki kare farkı, tam kare, küp açılımlarını bilirsen ki hocam bütün çarpanlar ayırmayı saydık <laughs> maalesef. Senin için iyi olur. Şimdi ilk küp açılımını yapalım. Şu 3'ün küpüydü. Üstleri silip yazıyoruz. X artı 3 çarpı birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi bölü Paydam 2 kare farkı 2 eksi x çarpı 2 artı ne yazdım? X çarpı üst taraf 2 eksi x bölü alt tarafta x kare eksi 3x artı 9. Son dikkat. Şurada bir bölme var. Yahu elindeymişken bunu ters çevir çarp yap. Yapayım öğretmenim. X bölü ne geldi orası da? X artı 3. Şimdi çuçuvlamaya hazır ol. Çuçuv çuçuv gitti. Çuçuv çuçuv gitti. Çuçuv çuçuv gitti. Ne kaldı en sonda? X bölü x artı 2 kaldı. 10 puanı cebine koydun. Yola devam. Geldim soru 5'e. Eyvah hocam. Hocam buraya kadar iyi geldik de şimdi hocam bu şekil yok. Şekil yok. Evet, yeni nesil bir soru sorduk sana. Çok iyi dinlemeni istiyorum. İkinci dereceden fx fonksiyonunun grafiği dik koordinat düzlemleri eksenleri kestiği noktalara ait bazı parçalar verilmiş. M artı ne nedir diyor. Bir kere şu nokta ne noktası hocam? 0'a 24. Bak 0'a 24'te benim ikinci denklemim geçiyor. Şu nokta ne hocam? 4'e 0. İşte bu iki noktayı kullanman lazım. Nerede? Şu benim denklemimde. Bu denklemi bir çoğaltayım. Gel şöyle aşağıya yazayım. Şuraya gel. Şuraya gel hocam. Geldim. Aha buraya yazdım. Noktalarımdan biri neydi öğretmenim? 0'a 24. Öbürü de ne hocam? İkisini de kullanacağız çünkü. 4'e 0. Kaçırmanı istemiyorum. Şöyle hafif de yaklaşayım. X'e 0 verdiğinde neye eşitleyeceksin? 24'e. Eşit de 24 eşittir. M çarpı 0'ın karesi. M çarpı 0 artı M eksi ne? Gitti gitti geçmiş olsun. M eksi ne? Buradan ne geldi cancağızım? 24. Bu cepte. Bir de 4 vereceksin aynı eşitlikte. Ne eşitleyeceksin? 0'a. 0 eşit. M çarpı 4'ün karesi eksi M çarpı 4 artı M eksi ne? Düzenleyelim. 0 eşittir. 16M. 4 çık 12. Bir de oradan 13M eksi N'den en son 13M'nin N'ye ne olduğunu bulun eşit. Ne istiyor abi adam senden? M artı N. O zaman ben şu eşitlikte diğer denkleme geçsem. Nereye teacher? Aha da şuraya. N gördüğüm yere 13M patlat. M eksi 13M 24. M buradan ne geldi hocam? Eksi 2. Eksi 2 yerine koyarsam 13 çarpı eksi 2'den N'de ne geldi öğretmenim? Eksi 26. Son olarak M artı N eksi 26 eksi 2'den ne gelecek? Eksi 28 gelecek. Çok güzel yeni nesil soruydu. Gel. Kop benle. Son 5 soru. Hocam ben 50 aldım gidiyorum falan aman. Aman canını yerim. Bir denklem verilmiş bla bla bla. Kökleri x1 ve x2. 2x1 eksi x2 8 eksi m denmiş. Şimdi ben yukarıdaki denklemden neleri yazabilirim? 1. Kökler toplamını yazsam eksi b'miz bu. Eksi m artı 4 bölü a'mız ne hocam? 1. Yani buradan kökler toplamı ne geldi hocam? M artı 4. Bana verilen ifadeyi de bunun altına yazar mısınız rica etsem? 2x1 eksi x2 8 eksi m. Hocam ne oldu ki? Kaçırma. Ben bunları taraf tarafa toplarsam çiçu çiçu gitti. 3 tane x1.
Çiçiv çiçiv gitti. Ne geldi? 12. X1 eşittir 4. İşte bu benim için var ya altın bilgi. Neden? Bir tane köküm 4 ise denklemde yerine koyup m'yi bulabilirim. Hemen şuradan bir denklemimizi alalım. X'in karesi eksi m artı 4x eksi 20 eşittir 0'dır. X1 yerine 4, yani bir kök yerine 4 koyalım. 4'ün karesi m artı 4 çarpı 4 eksi 20 eşittir 0. Burası 16 eksi 4m eksi 16 eksi 20 eşittir 0. Fışk fışk gitti. 4m'yi karşı atıp eksi 20'yi 4'e böl. M de buradan ne geldi öğretmenim? Eksi 5 geldi. İşim bitti mi hocam? Keşke bitse. M'yi şurada bir yerde yerine koy. M'yi şurada koyalım bak gel. Kökler toplamında koyalım. Şuraya eksi 5 koyarsam x1 artı x2'nin eksi 1 oldu. Bu 4'ü diğer tarafa atarsam x2 de buradan ne geldi? Eksi 5. Benden ne istiyor cancağızım? 2x1 artı 3x2. Onu da şuraya kırmızıyla yazıyorum. 2 çarpı 4 artı 3 çarpı eksi 5'ten 8 eksi 15 daha. Cevabımız nur topu gibi ne gelecek? Eksi 7 gelecek. Çok ince bir soruydu yine. Geldim soru 7'ye. Ne olmuş? Karmaşık sayım verilmiş. Karmaşık sayısının toplama işlemine göre tersi W1. Yazalım hemen. Toplama işlemine göre tersi eksiyle çarpmak demek. I eksi 2. Çarpma işlemine göre tersi W2. Tövbe tövbe, o biraz zor. 1 bölü, şaka yapıyorum, 2 eksi i. Okey. İkisini topla. Topla kaçırma. Eşleniğini al demiş. Wow. Şimdi bir kere V1 dursun. V1'de işimiz yok. I eksi 2. V2 yani W2'de biraz işimiz var. 1 bölü 2 eksi i. Bunu eşleniğiyle çarpıp kökten bir o tabandaki paydadaki karmaşıklıktan kurtaralım. 2 artı i üst taraf. Hocam eşlenikle eşlenik nasıl çarpılıyordu? 2 ile 2'yi çarptın 4. Eksi ile artı i'yi çarptın i kare. Gel. 4 eksi i kare. O da en son hali 2 artı i bölü i kare eksi 1. Başında da eksi var. Artı 5. Güzel. Şimdi ben ne yapacağım? Bu iki arkadaşı toplayacağım. Yani kimleri toplayacaksın? Aha da bununla bunu toplayacaksın. Onun da eşleniğini alacaksın. Gel. Bitiriyorum soruyu bak. Şurada bitiriyorum. W1, W2, i eksi 2 artı 2 artı i bölü 5. Şurada hızlı paydaşı dersem 5i eksi 10 artı 2 artı i bölü 5. Son olarak W1, W2, 5i 6i bölü 5. Bak böyle yazalım daha güzel olur. Eksi 8 bölü 5. Kaçırmanı istemiyorum. Bunun eşleniği ne olacaktı eşlenik? Eşlenikte kimin işareti değişiyordu sadece? İ'li ifadeni değiştir. Eksi 6 bölü 5 i eksi 8 bölü 5 neyimiz olacak hocam? Doğru cevabımız olacak. Al sana krallar gibi bir karmaşık sayı sorusu. Etti 70. Gidiyorsan çok üzülürsün. Gel. Çok daha güzel sorularımız var. Soru 8'deyiz.
Ki öğretmenlerimizin de en sevdiği sorulardan biri. Denkleminin köklerini x1 ve x2 vermişiz. Bu denklemin köklerinin iki katının bir eksiğini kök kabul eden. Yani elimde öyle bir yeni kökler var ki bu denklemin köklerinin iki katının bir eksiğini, iki katının bir eksiğini ne kabul ediyor? Kök kabul ediyor. Tamam. Peki hocam benim şöyle de bir formülüm var mı? X kare eksi kökler toplamı artı kökler çarpımı eşittir 0. Yani benim şu iki arkadaşın toplamını buraya, o iki arkadaşın çarpımını buraya yazmam lazım. Okey. O zaman bana ne lazım? Bak ne lazım? 1. X3 ile x4'ün toplamı lazım. Topla 2 parantezinde x1 artı x2 eksi 2. Ne lazım? Bu biraz uzun olacak. Kökler çarpımı. Yani 2x1 eksi 1 ile 2x2 eksi 1'in çarpımı. Onu da ben şöyle hızlıca yazayım. 4 tane x1 x2. Eksi 2x1 eksi 2x2'den eksi parantezinde kökler toplamı artı 1. Şimdi hocam benim finale gitmem için bir şurayı doldurabilmem lazım. Bir de şurayı doldurabilmem lazım. Bu benim için T'ye eşit, bu da benim için Ç'ye eşit toplamları çarpımları. O zaman ilk denkleme gidiyorum. Hemen kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4. Kökler çarpımı c bölü a'dan ne geldi hocam? Eksi 5. Hemen şuraya 5'i kondurdum. 2 kere 5 10. 2 çıktım. T'yi ne buldu cancağızım? 8. Güzel. Alta gel. Şurası eksi 5. Kökler toplamı 8. Eksi 20. Eksi 16 daha ne etti? Eksi 36. Artı 1 de buradan. Aha da bu da eksi 35 geldi. Yazıyorum o zaman. X kare eksi t yerine 8. Ç yerine de ne yazmam lazım? Eksi 35 eşittir 0. Benim son aradığım kökleri iki katının bir eksi olan denklemin ifadesi olacak. 80 yetmez gel. OBP bizim için önemli. Okul başarı puanı çok önemli. İleride yol, su, elektrik olarak 12. sınıfta sana geri dönecek. Aman diyeyim dikkat. I kare eksi 1. Z karmaşık sayı bu arada bayılmadın değil mi? İyisin. Ben iyi görüyorum. Seni de iyi gördüm. Gel. Z bir karmaşık sayı olmak üzere. Dıt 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 dıt. Şimdi bir düzen istiyor benden. İlk başta şu üst tarafı gördüm. Bunun karesini alırsan birincinin karesi, iki katları, ikincinin karesi. İ kare ne hocam? Eksi 1. Şununla şu gitti. Eşitliğin sağında şöyle bir ifade oldu. 2i bölü 2 artı ne oldu? I oldu. Şimdi şu tarafı da bir yazayım, birazdan kurtuluyor. Burası i bölü 2 eksi i. Şurada ne var hocam? Z var. Güzel. Hatta karşıya atayım. Z eşittir 2i bölü. Tamam. 2 artı i eksi i bölü 2 eksi i. Bak şimdi. Burada bir payda eşitle. Bunlar zaten birbirinin eşleniği, payda çok rahatlar. Üst tarafı çarpıyorum. 2i ile 2 eksi i'yi çarparsam şununla şu arkadaşı çarpıyorum. Kaçırma. 4i eksi 2i kare. Bununla bunu çarpıyorum. Başındaki eksiyi de unutmadan. Eksi 2i eksi i kare bölü. Şimdi paydaya dikkat. Eşlenik nasıl çarpılıyordu? 2 ile 2'yi çarptım hocam. Hemen yaz gel. 4. Sonra eksi i ile artı i'yi çarptım hocam. Eksi i kare oldu. Güzel. Şimdi gömüyoruz, bitiriyoruz. En son hali z eşittir ne oldu? 2i eksi 3 tane i kare bölü 4 eksi i kare. İ kare gördüğün yerlere eksi 1'i patlatırsan, şöyle hafif uzaklaşalım. Z eşittir 2i artı 3 bölü paydam da 5. Benden bir de bunu şöyle ayrı yazarsan daha kolay olur. Reel ve imajiner kısmını yazman. Benden reel z'i istemiş. Lan o 5'i yazamadım. O 5'i düzelteceğim. O 5 biraz ekmeğe bastı. Gel. Reel z neresi öğretmenim? Aha da bu. Yani normal sayılı kısım 3 bölü 5. İmajiner z neresi hocam? İ'li ifadenin katsayısı. O da ne öğretmenim? 2 bölü 5. Benden bunları topla demiş. Toplarsam 5 bölü 5'ten cevabımız, hiç bekler miydin? Nur topu gibi ne gelecek? 1 gelecek. 90'ı koydun. Hadi 100'ü de koyup ne yapalım? Vedalaşalım. Gel. A eksi B artı 6 eşittir 0 olduğuna göre A kare eksi 6A 6B eksi B kare dıt dıt dıt. Hocam paydaya göre şekiller. Bunu daha önce söylemiştim. Paydaya göre. Yani sen yukarıda A artı B eksi 6 bulacaksın abicim. Tamam mı? Onu bulamıyorsan doğru yolda değilsin. Hocam ne yapabilirim o zaman? Düşünüyorum. A kare ile B kareyi yan yana yazsam. Diğer arkadaşlar eksi 6A artı 6B bölü paydamda ne var hocam? A artı B eksi 6. Kaçırmanı istemiyorum. Şu arkadaşlar iki kare farkından A eksi B A artı B. Şurayı da eksi 6 parantezine alsam A eksi B bölü bölü. Paydamda ne var? A artı B eksi 6. Kaçırmanı istemiyorum. A eksi B var. A eksi B var. Patlat abi A eksi B parantezini. A eksi B parantezinde buradan A artı B, buradan eksi 6. A artı B eksi 6 bölü paydamda ne var cancağızım? A artı B eksi 6. Hemen şunları ne yapıyorsun? Çiçu çiçu gitti. Ben ne arıyormuşum sabahtan beri? A eksi B. O da sorunun girişinde verilmişti. A eksi B neye eşit olacak? Eksi, şöyle boyayalım kaçmasın, 6'ya eşit olacak. Böylelikle 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı 2. senaryomuzun seninle beraber içinden geçtik. Beni arkadaşlarına önermeyi, kanala abone olmayı ve diğer kampları seyretmeyi sakın ha sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.